Herkese merhabalar. Evet, Kova Burcu konu kanalına hoş geldiniz. Değerli takipçiler, değerli aboneler. Evet sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bakalım bu hafta <clears throat> yaylar için hem astrolojik veriler hem de bakalım semboller neler söyleyecek. Evet, yoruma başlamadan önce kanala abone olup beğeni yapıp yorumlarda paylaşım yaparsanız seviniriz. <clears throat> Evet sevgili yaylar. Yaylar e, videoları çok izlemiyorlar galiba sanırım. Anladığım kadarıyla. Bilmiyorum neden böyle. Yani her hafta düzenli bildiğiniz gibi arkadaşlar e, yorum yapıyorum zaten, ücretsiz bütün yorumlar. E, ama yaylar nedense şöyle bakıyorum, abone olmayan çok kişi var. Yani arkadaşlar destek için, emek için abone olun. Yani bunda çok zor bir şey yok. Tabii olmak zorunda değilsiniz ama olmanız bizim için de iyi olur. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi sevgili yaylar, öncelikle şöyle söyleyeyim. Siz birisiyle çok önemli bir konuyu konuşacaksınız arkadaşlar. Yani burada iki kişinin sembolü çıkmış. Ama sanki birisi böyle mahcup bir vaziyette ve bu, hatta bu kişinin burcu kova. Kova burcu sembolü çıkmış. Onun tam üst tarafında boğa sembolü var. Şimdi e, tabii bu sembollerin çıkması bir nebze de bunların tabii yükselen e, ya da işte normal e, burcu da olabilir arkadaşlar. Yani yükseleni boğa yay anlaşır mı? Biraz zordur yay ve boğa anlaşması. Kova yay zaten çok uyumludur. Anlaşırlar. Ama burada üç kişi, yani siz birisiyle konuşuyorsunuz. Burada bir kişi daha var. Bunun belki burcu olabilir arkadaşlar, boğa burcu. Yani bir konuşmaya müdahale olacak, bir şeye mi müdahale edecek? Böyle bir durum olabilir. Şimdi sevgili yaylar, astrolojik olarak zaten çok ilginç bir aydayız. Çok ilginç bir hafta. Ee, yani Merkür Retrosu'nun içerisindeyiz tabii böyle. <clears throat> Bu kararları da tabii alırken bunlara da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle yani Merkür Retrosu'ndaki kararlarınız çok önemli arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat etmenizde fayda var. Şimdi burada birisiyle bir özel ilişkiniz, görüşmeniz, bir de kelebek sembolü çıkmış. Bakın kelebek e, yeniden yani doğuşu ifade eder. Yani aslında insanın yeniden belki yeni bir sayfa açacaksınız sevgili yaylar. Yeni bir döneme giriş yapıyorsunuz. Kimileri hala yok. Ben eskilerde çok kaldım, gidemiyorum, ilerleyemiyorum, yapamıyorum. Şimdi yaylar işlerinde de iyilerdir. Yani başarılı insanlar çıkar yaylardan da. E tabi özgürlük sizin için önemli. Neticede huzurlu olduğunuz yerde durursunuz arkadaşlar. Huzurlu olduğunuz yerde çalışırsınız. Huzurlu olduğunuz ilişkiler size iyi gelir. Bunları tabii böyle sizin için önemli. Şimdi bu dönemde bir aslan Yeni ayı gerçekleşecek. Bu aslan yeni, ay, yeni ayında da tabii şimdi ateş elementi. E şimdi yayların tabii böyle bir etkileyecek durum. Özellikle ilişkilerinizde yani kafa karışıklığınız olabilir. Çünkü yeni dönemde insanlar yenilikleri çok herkes sevmezler. Herkes sevmez daha doğrusu. Yani yenilik bir nebze bilinmezlik insanı korkutabilir. Bu yüzden bazı korkularınızın üzerine gideceksiniz sevgili yaylar. Bir şeylerin üzerine gitmediniz mi o korku gitmez. Nasipleriniz var. Yani fırsatlarınız, eski fırsatlarınız karşınıza çıkacak. Bunları çok iyi değerlendirin. Parasal yönden iyi bir dönemdesiniz. Burada şöyle söyleyeyim. Hani böyle eskiden tahterevalliler olur ya arkadaşlar. Böyle sanki iki kişi böyle binmiş. Böyle onun gibi çıkmış. Yani bu bir nebze şeyi de aslında sembolize eder. Yani sosyal ilişkilerinizi, zaman geçirdiğiniz insanlardaki tabii kalite de önemli. Neticede zamanı geçirmek lazım. Kocaman bir kuş çıkmış. Evet sevgili yaylar. Bir yerden bir haber gelebilir size. Büyük bir haber gelebilir. Bu haberi iyi bence değerlendirin. Yani beklediğiniz size yarayacak bir haberse bunu iyi şekilde düşünün, kararınızı verin. Bir de burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E harfi çıkmış. Bir de S harfi çıkmış. Tam onun olduğu yerde de bir maske. Bakın bu Merkür'de tabii böyle birilerinin maskesini de göreceksiniz arkadaşlar. Birilerinin maskesi de düşecek. Yani hiç hoşlanmadığınız, böyle içinizde böyle hiç sevmediğiniz böyle bir şeyler varsa bunlar çözüme ulaşacak. Burada çünkü soru işareti de çıkmış. Bir de F harfi var. F harfinin olduğu yerde yalnız oğlak sembolü var. Bu kimse bunun yükseleni oğlak olabilir. Ya da bir oğlak burcu, burcundan birisiyle mi tanışacaksınız ya da eski eksleriniz mi çıkacak ortaya, ki bu Merkür'de çıkabilme ihtimali yüksek. Şimdi parasal konularda sevgili yaylar harcamalarınıza çok dikkat edin arkadaşlar. Yani önünüze bayağı bir şey çıkabilir. Bunları dengede tutmaya çalışın. Gerek eş, evliyseniz eşinizle ilgili bazı şeyler çıkabilir. Ondan sonra e, çocuğunuzun belki belli başlı ne bileyim evcil hayvanınızın bir şeyleri çıkabilir. Ya da bir hizmetinizi değiştirebilirsiniz. Daha pahalı bir hizmet seçebilirsiniz falan filan. E, buralara biraz para gidebilir bu anlamda.
Ama bu oğlak kimse çok belli belirsiz birisi bu. Ya hayatınıza yeni girecek. O yüzden giren kişiyi de iyi tanıyın bence. Ee, yani yay oğlak anlaşması biraz şeydir ama zordur ama genelde de hep uyumsuzlar çıktı arkadaşlar. Bakın kova var tamam ama boğa yay olmaz. Yani yay oğlak olmaz. Yani bilmiyorum, bana göre olmaz yani, zordur. Yayı kontrol edemez oğlak burcu. Boğa da kontrol edemez. Bunu tek kontrol edebilecek tek kova, ikizler ve terazi. Bir de koç. Yani onun dışındakiler biraz zor. Balık da olmaz yani. Yani kavga edilir arkadaşlar yani bir şey çıkar yani böyle olmaz. O yüzden olmayacağını söylüyorum yani. Böyle ağaç dalının böyle üzerinde bir kuş var. Siz size bir yerden de haber gelecek. Ayrı bir haber gelecek. Ama bu haberi aldıktan sonra belki şöyle bir uzak bir yerlere bir seyahat midir artık ne bileyim böyle bir yurt dışı mıdır bir yerlere gidebilme kararını alacaksınız sevgili yaylar. Kafanıza koyduğunuz belki de uzun süredir bir hayaliniz vardı, gitmek istiyordunuz. Ama bir fırsat gelecek, bu eski fırsatları kaçırdığınız şeyler tekrar böyle gözünüzün önüne çıkacak. Yani kendinizi böyle tabii iyileştirmek, ruh halinizi iyileştirmek, özellikle insanların tabii sağlığı, psikolojisi çok önemli. Bunlara da çok dikkat edin bu dönemde. Çok fazla biraz sinirlilik şeyi yaratabilir bu Merkür. Biraz kafaları karıştırıyor burçlarda. Geçtiğimiz dönemde de çünkü öyleydi. Ben kıştan yani sonbahardan kışa girerkenki dönemde de o retroda da aynılarını birçok benzer şeyi söylemiştim. O yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi Aslan yeni ayında tabii bu biraz yeni sayfalarınız açılacak. Yani yeni kapılarınız, yeni çevreleriniz, belki de eski çevrenizi şöyle bir temizleyeceksiniz. Özellikle bu ayın yirmi beşinden sonraki günlere çok dikkat edin. Yani beklediğiniz bir haber, sonuçlanmasını beklediğiniz bir şey, bunlar olabilir arkadaşlar. Olabilme ihtimali çok yüksek. Yani ikili ilişkileriniz konusunda sosyal medyadan çok böyle bir şey alabilirsiniz, tepki alabilirsiniz böyle. Bazılarının mesajlarına cevap vermeyip işte böyle hani eskiler ortaya çıkarlar ya, yani tekrardan sizden bir onay almaya çalışırlar. Biraz onlara meydan vermeyeceksiniz. Meydan vermeyeceğiniz bir hafta yani. Yılan sembolü de çıkmış. Bakın gizli bir şey de ortaya çıkabilir sevgili yaylar. Hem yılan hem fare sembolü var. Yani bir şeyi öğreneceksiniz. Buna da biraz şaşırabilirsiniz ama bu, bu dönemde çok da şaşırmayın bir şeylere. Bu kare açılar, ondan sonra sizin karşıt gezegeninizdeki etkiler, bunlar tabii böyle sizi şaşırtabilir. Her an birinden, hiç beklemediğiniz birinden sürpriz alabilirsiniz. Bir teklif alabilirsiniz. Bir evlenme teklifi, ne bileyim bir iş teklifi. Yani bunlar çok ani geliş, gelişebilecek şeyler. Biraz şaşırabileceğiniz bir hafta. Ama bu dediğim burçlara dikkat edin. Bunları kafanızın bir köşesine yazın yani.
Terazi sembolü de var. Evet, terazi burcu da var. Yani bunlar tanışabilme ihtimaliniz, oğlak, terazi, kova. Bunlar tanışma ihtimaliniz olabilecek burçlar arkadaşlar. Evet sevgili yaylar, güzellikler diliyorum arkadaşlar. Başka da bir şey göremiyorum sembollerde. Teşekkür ediyorum şimdiden. Evet, şimdi tabağımıza bakalım. Dileğinizi tutun. Benim güzel enerjilerim güzel yaylara gitsin şimdiden. Evet, kanala ne kadar destek verirseniz biz de o kadar öne çıkarız arkadaşlar. Dileğiniz oluyor sevgili yaylar. Bildiğiniz gibi her hafta size ücretsiz buradan bakım yapıyoruz arkadaşlar. Genel burçlara bildiğiniz gibi burçları temel esas alarak. Evet, bakın burada at sembolü çıktı arkadaşlar. Bir muradınız olacak. Bir S harfi burada çıktı. Evet. Bir yere bir yolunuz var. Bakın burada da çok güzel bir nasibiniz var. Bir kalp de çıktı bu arada. Yani böyle bir aşk hayatınız da çok iyi bu dönemde. Dediğim gibi yani her an sürprizlerle karşılaşabilirsiniz sevgili yaylar. Her an olabilme ihtimali olan ilişkiler, işler, parasal durumlar her an ortaya çıkabilir. Nazarlaya tabii dikkat edin. Göz var. Bunları söylememe gerek yok diyorum sevgili arkadaşlar. O yüzden e, bunlara da dikkat edeceksiniz tabii. Evet sevgili yaylar, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle diyorum. Bu haftaki yorumum bu kadardı. Hepinize teşekkürler ediyorum. Hoşça kalın.